İstasyonların son hali başarılı bir şekilde sonuçlandı. Ee, şu şekilde göstereyim. Şu yapıp bu şekilde hazır hale getirip sardıklarım. Tane tane anlatmak gerekirse örneğini şu şekilde vermek istiyorum. Biraz minyatür küçük olduğu için. Şimdi bu aralarından en küçüğü. Duvarlara sabitleyebilmemiz için ve çalınmaması için ve uzun ömürlü olması için bu şekilde gördüğünüz gibi her birinde de olmak üzere dört tane bu şekilde sabitleme şeyi var. Orijinal olarak kendisinde bulunan dört tane, iki tane burada, iki tane burada vardı ama pıntadan dolayı e, gözükmüyor. Bu biraz e, çalınabilirliği arttırabildiği için şu sistemiyle, bakın şu delikler sistemiyle ben de bu şekilde yaptırarak da bunu daha sağlam hale getiriyorum. Hazneli, diğerleri de aynı şekilde hazneli. Atıyorum bunu iki kilo bırakırsınız. Bunlara onar, on beşer kilolar bırakaraktan stoklayabilirsiniz. Şimdi diğerlerinde de olmak üzere bunu da aynı şeyi yaptım tabii ki. Sundurma. Çünkü fabrikanın kendi yapmış olduğu orijinal sundurma, e, yan taraflardan ya da ön taraflardan girebilecek olan yağmur, kar ya da yağmur ve rüzgarlı olan, e, havalarda içeriye mamanın bozulmasını, yiyeceğin bozulmasını, e, sağlayacaktı. O yüzden ben de bu tarz bir şeyle hayvanın zaten ben bunu biraz da yukarıya, e, montajladığım vakitiyle tabii ki hayvan alttan şu şekilde buraya kafayı çakmayacak. Şöyle kafayı eğerekten burada yemesi gereken şeyleri görecek. Aynı zamanda kabların önünde her zaman için şu şekilde lütfen yemek atığı bırakmayınız diye yazılar var. Bu şekilde bitmiş oldu. Hepsi de hazır. Bundan sonra sadece yerine götürüp montajlamak kalıyor. Destek olan ve bir önceki, e, bunu yapmamızı sağlayan insanlara, mesela Kalimera, Mimi, Maviş ve Snow var, Lady var, Toby var ve diğer kedilerin de üzerinde basılı olduğu resimlerle birlikte hem o istasyonları ölümsüzleştireceğiz hem de şehirden uzaktaki baktığımız, kısırlaştırdığımız ve aşılamaların düzenli yaptığımız, bakımların düzenli yaptığımız canlara bu şekilde yiyecek kaynağı stoğu sağlayaraktan her gün değil haftada bir ya da bilemediğiniz iki kere giderekten yiyecek kaynaklarını yenileyip onların sağlık kontrolünü yapıp o şekilde hayatlarının devam ettirmesini, devam etmesini sağlayacağız. Bu şekilde bir şeyler yaparak çözülür, konuşarak ya da yürüyerek değil. Selamlar, saygılar, görüşmek üzere.